EOS, merkeziyetsiz uygulamaların yatay ve dikey ölçeklendirilmesini sağlayan, geliştiricilerin yüksek performanslı dağıtık uygulamalar oluşturmasına olanak tanıyan bir blockchain işletim sistemidir. Yatay ölçekleme, kapasiteyi ve genel performansı ayarlamak için veri tabanları ekleme ve kaldırma anlamına geliyor. Dikey ölçekleme ise veri tabanının işlem boyutunu artırma veya azaltma demek. Pek çok projede bu ikisi birlikte bulunmadığı için EOS açısından olumlu bir durum söz konusu. Ortaya çıkan teknoloji saniyede milyonlarca işlem gerçekleştirebilme kapasitesine sahip, kullanıcı ücretlerini ortadan kaldıran ve merkezi olmayan uygulamaların hızlı ve kolay bir şekilde çalıştırılabilmesine izin veren bir blockchain mimarisi. Sitemizde yer alan Tezos nedir videosunda bahsettiğim Ethereum Killer ifadesi EOS içinde kullanılıyor. EOS'taki O ve S harfleri İngilizce'deki işletim sisteminin karşılığıdır ki projenin geliştiricisi Daniel Larimer da bunu belirtmiş. E harfi neyin karşılığı diye düşünüp araştırmaya başladım. Bunu yapmamın nedeni projeyi daha iyi anlamamızı sağlayacak ipuçlarına ulaşabilmekti. İnternette biraz dolaşınca karşıma Türkçe çevirileriyle Ethereum işletim sistemi, çünkü 2018'e kadar Ethereum ağı üzerindeydi EOS, kurumsal işletim sistemi, dünyanın işletim sistemi ve ekonomi işletim sistemi gibi tanımlamalar çıktı. Bunlar projeyi betimliyor. EOS projesi vaktiyle web sitelerindeki sıkça sorulan sorular bölümünde şu açıklamaya yer vermiş. EOS'un farklı insanlar için farklı şeyler ifade ettiğine inanıyoruz. Neyi temsil ettiği veya neyi temsil etmesi gerektiği konusunda sayısız şaşırtıcı yorum aldık. Bu yüzden resmi olarak kendimiz tanımlamamaya karar verdik. Az önce vaktiyle dedim çünkü bu kısım siteden kaldırılmış. Bu oldukça enteresan bir durum. Yılmadım, devam ettim. Sözlüğe EOS yazdığımda bunun Yunan mitolojisinde şafak tanrıçası anlamına geldiğini gördüm. Buna göre EOS her sabah ölümlülere ve ölümsüzlere ışık getirmek için evinden çıkıp yükseliyordu. Bu fikri destekleyecek diğer veri ise EOS'un testnet ve mainnetlerinin isimleri Dawn olarak seçilmiş. Dawn İngilizce'de şafak demek. Bu pek tesadüf gibi durmuyor sonuç olarak. Eğer bu tespitler doğru ise EOS blockchain teknolojisiyle tanışan ve bunu kullanmak isteyen herkesi ışığıyla aydınlatacak, yani sistemin içerdiği unsurlar ile entegrasyon ve kullanım kolaylığı sağlayacak bir proje olmayı amaçlamış diyebiliriz. Ben bu felsefi arka planı makul buldum. Devam edelim. EOS projesinin arkasında Block One şirketi var ve bu ekip EOS ICO'sunda tam 4 milyar dolar toplayarak tüm zamanların rekorunu kırdı. Bu şirketin başında karşımıza yine Daniel Larimer çıkıyor ve Block One'ı merkeziyetsiz uygulamaların yanı sıra açık kaynaklı yazılımların yayıncısı olarak tanımlıyor. Bu uygulamaların EOS üzerinde inşa edilebileceğini belirtiyor. Şirket EOS ile yeni nesil interneti inşa etmenin peşinde. Blockchain kitlesel düzeyde ölçeklenebilir ve güvenli veri aktarımı yeri, tüm ticaret ve iletişim bu yeni veri aktarımı rayları üzerinde yeniden yapılandırılacak ve oluşturulacak. Daniel ve arkadaşları büyük ölçekli kurumsal işletmelerin performans açısından gereksinimleriyle blockchain platformlarından bekledikleri çözümler arasında bir boşluk olduğunu tespit etmiş ve bu problemlerin giderilmesi için EOS'u yaratmışlar. Kullanıcı sayısına bakılmaksızın üst düzey ölçeklenebilirlik, hız ve yüksek performans. EOS işletmelerin ve bireylerin web tabanlı uygulamalara benzer şekilde blockchain tabanlı uygulamalar oluşturmalarına izin vermek için gereken tüm temel işlevleri destekliyor. Neler mesela? Güvenli erişim, kimlik doğrulama, izin gerektiren sistemler, verileri istikrarlı bir şekilde ve erişilebilir bir web platformunda saklama, merkeziyetsiz uygulamalar ile internet arasında iletişim sağlama gibi. EOS'un Google Play Store ve Apple App Store'a benzer şekilde çalışan bir yapısı var ve bunun oldukça kullanışlı olduğunu söyleyebiliriz. Projenin aynı adlı ve borsalarda trade edilebilir EOS token'ı var. Platformdaki uygulamaların kullanılabilmesi için müşterilerin ellerinde EOS olması gerekiyor. Bu EOS token'ın fiyatı açısından olumlu bir durum. EOS projesi Tezos'ta olduğu gibi Delegated Proof of Stake Consensus algoritması kullanıyor. Aslında bu olmasa şaşırırdık çünkü bu algoritmanın mucidi de EOS ve Block One'ın arkasındaki kişi olan Daniel. Daniel aynı zamanda BitShares ve Steem platformlarının da kurucusu, ekosistem açısından oldukça önemli bir isim. Sonuç olarak EOS ve Ethereum projeleri akıllı sözleşme ve merkeziyetsiz uygulama geliştirme platformlarıdır. EOS ölçeklenebilirlik, hız, sıfır işlem ücreti, konsensüs mekanizması açısından avantajlı görünüyor. Bunlar Ethereum'a karşı bir üstünlük sağlayabilecek mi göreceğiz. Nihai kararı elbette kullanıcılar verecek.